Eminim hepiniz şöyle diyorsunuzdur. Matematiğin gerçek hayatla ne alakası var? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme tamam da türevi bilmek ne işime yarayacak? İntegralin hayattaki karşılığı ne? Fonksiyonların, bilinmeyenli denklemlerin. O yüzden sevmiyorsunuz. Anlamsız ve saçma geliyor. Bir an önce kurtulmak istiyorsunuz. Kitabı okumaktansa kırk dakika elimde taşırım olur biter. Arkadaşlar, matematik türev, integral, limit, fonksiyon değildir. Matematik problem çözme sanatıdır. Matematikte x bilinmeyendir. Hayatta o kadar çok x ile karşılaşacaksınız ki, o kadar çok problemle karşılaşacaksınız ki.
Karşılaştığımız problemleri de fonksiyon formülleriyle çözebileceğiz mi hocam?
Güzel soru. Peki ben bu soruna soruyla karşılık vereyim o zaman. Bir boksör antrenman için neler yapar?
Yani koşar, ip atlar, şınav çeker falan.
Çok doğru. Peki ringe çıktığında koşması gerekir mi? Ring ufacık bir yer. Koşmasa da olur. Ya da rakibiyle karşılıklı ip atlar mı? Kim daha çok atlayacak acaba? Şınav çeker mi mesela? Düşünsenize. Mavi köşede Kartal birinci raundu otuz şınavla alıyor sayın seyirciler. Şimdi, hayat denen bu çok bilinmeyenli ringe çıkmadan önce benimle antrenman yapmak isteyenler bir ayağa kalkabilir mi? Şimdi oldu. Şimdi oldu. Oturabilirsiniz arkadaşlar.